Merhabalar dostlar, 26 Şubat 2025 18.38'de kamu aydınlatma platformuna Lolar Holding arkadaşlar satılan hisse değil, bakın satan kişi, satan firma öyle söyleyeyim ben size, kişi de demeyelim firma diyelim. Kimin hissesini satıyor onda bakalım hemen arkadaşlar. İmaş Makine Sanayi AŞ'nin hisselerini satıyor. Bakın İmaş Makine Sanayi AŞ'de iki tane firma yaklaşık arkadaşlar 42 milyon 850 bin adet satacağım dedi. Şu ana kadar 32 milyon 850 bin adet sattılar ve 10 milyon adet kaldı. Bakın bu 32 milyon 850 binin 5,5 milyonunu bugün sattı. Kim sattı? Loras Holding. Kimin hissesini? İmaş Makine'nin hissesini. Baktığımız zaman dün de arkadaşlar İmaş Makine'nin hissesini sattı Loras Holding. Dün de baktığımız zaman arkadaşlar 11,5 milyondu ki bakın pazartesi tavan olan hisse salı günü tavana doğru hafiften çıkarken arkadaşlar aşağı doğru bastılar. Bugün de %2 kayıp. Ve yine bir firma daha sattı. Ades'e de arkadaşlar İmaş Makine'nin hissesini sattı salı günü. Baktığımız zaman bu kaç tane sattı? Bu da arkadaşlar 15 milyon 850 bin adet sattı. Peki arkadaşlar bakın daha önce zaten taahhüt etmişlerdi. Ne demişlerdi? Ades'e ben 15 milyon 850 bin satacağım dedi. Zaten sattı salı günü. Loras Holding de bir 27 milyon satacağım dedi arkadaşlar. Şu ana kadar 17 milyon sattı. Bir 10 milyonu kaldı arkadaşlar. Büyük ihtimal yarın da bunu çat diye satarlar. Ondan sonra satış biter diye tahmin ediyorum. En azından şimdilik belli olan satışlar için konuşuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.